Evet, şimdi fotoğraflarımı da gördüm. Sevgili Seda Ocakoğlu'na da buradan teşekkür ederim vesileyle.
Evet.
Açılışları vardı
Evet,
Çok güzel.
geçtiğimiz günlerde.
evet.
Evet, evet. Çok güzel.
Çok sağ olsun, çok yakın arkadaşımız. İnşallah iyi işler nasip etsin Allah. Evet, şimdi okullara getirilen kıyafet serbestliği. Bizce doğru bir sistem mi? Bence doğru bir sistem mi? Bir bakalım halkımız ne demiş? Ondan sonra dönelim, stüdyo konuklarımızla konuşalım.
Okullara getirilen kıyafet değişikliği sizce doğru bir...
Kıyafet serbestliği.
Evet.
Valla biz öğretmen arkadaşlar olarak doğru bulmuyoruz. Öğrenciler arasında biraz ayrımcılık yaratıyor. O öğrenci işte o onu giymiş, bu bunu giymiş, ben niye bunun yok? Veliler açısından da zor. Bir de ipin ucunu da kaçırıyorlar açıkçası. Kıyafet serbest diye her şeyi serbest zannedip her şeyi giyiyorlar, her şeyi takıyorlar, takıştırıyorlar. Dolayısıyla ikaz edemiyorsun, kıyafet serbestliği var. Bu bir. İkincisi, madem öğrencilere kıyafet serbestliği var, öğretmenlere de kıyafet serbestliği olsun istiyoruz biz. Madem bu kadar özgürlük veriyor öğrencilerimize, niye öğretmenlerimize gelmesin?
Doğru değil tabii ki. Yani herkesin bütçesi olmayabilir. Kimisi güzel giyiniyor, marka giyiniyor, öbür çocuklar da isteyecek. Anne baba sıkıntı çekecek tabii ki yani. Bence doğru değil.
Bence yanlış. Neden yanlış? Şimdi her gün veliler ne bulup giydirecekler? Bu bir. İkincisi, serbest giyinip giren kişiler de olacak. Kız, erkek. Yani nasıl ayırt edilecek bu? Ben buna yani şiddetle karşıyım. Torunum var, arkadaşlarımın çocukları var. Kesinlikle yanlış bir uygulama diyorum ben.
Bu kıyafet serbestliği özel okulları kapsamıyor. Sizce neden?
Kapsamalı. Vallahi bilmiyorum neden ama onların bir ayrıcalığı var herhalde hep.
Kapsamalı.
Kapsamalı diye düşünüyorum. Bütün milli eğitime bağlı, tüm okulları özel olsun, devlet okulları olsun hepsini kapsamalı diye düşünüyorum. Ayrımcılık olmamalı.
Vallahi onu bilemiyorum, hiç düşünmedim ben.
Biliyorum, torunum benim özel okula gidiyor. Ama böyle bir ayrımcılığa da karşıyım ben. Eğer ki kapsayacaksa hepsini kapsasın, değilse olmasın yani. Ve bunun yani en kısa zamanda geriye dönülmesini istiyoruz. Bütün Egeliler, bütün İzmir halkı, kimi derseniz herkes buna tepkili. Bunu yetkililer lütfen duysun.
Peki bir öğretmen gözünden bakacak olursanız 4+4+4 sistemi sizce bu sisteme alışabildi mi öğrenciler?
Alışamadı diye düşünüyorum. Özellikle ilk 4 yani 5,5-6 yaşında başlayan öğrenciler için hiç alışamadılar. Çok küçük okula başladılar. Bunun da sonradan çok sıkıntısını görecekler. Pek çok arkadaşımın çocuğu yani rapor alıp bu seneyi tamamlayamayacak arkadaşlarımın çocukları var. Seneye başlatmayı düşünüyorlar. Onun için onu da çok olumlu bulmuyoruz öğretmenler açısından.
Valla bence alışamadılar yani. Onu da benim fikrimi sorar olursan yani iyi bir şey değil 4+1 tabii ki yani.
Alışamadılar. Şöyle yani sınıf şeyleri nasıl anlatayım? Sınıf ayrımları tam belli olmadı. Siz daha iyi biliyorsunuz.
Evet. Hiç belli olmadı. Yani çocuklar sıkıntılı, öğretmenler de aynı şekilde sıkıntılı ve şikayetçiler.
Bu olmamalıydı ama velilere sorulmadan.
Verilen yanlış bir karar diye düşünüyoruz hepimiz veliler olarak.
Evet, kıyafet serbestliği. Şimdi ben şunu da bir hemfikir misiniz bir sorayım hemen. Şimdi bizim okulumuzda ayda bir kere serbest kıyafet günümüz var. Ona rağmen orada benim çocuğum ne giyeceğim işte çok önemli, o olmaz, bu olmaz, sabah inanılmaz bir savaş yaşıyoruz. Tabii belki de bu sadece ayda bir kere olduğu için bu savaş yaşanıyor olabilir. Fakat ben geçen haftalarda yurt dışındaydım. Özellikle bunları sordum hani orada yaşayan arkadaşlarıma. Onlar çok rahatlar. Ama neden? Çünkü onlarda senin ayakkabın ne marka, çantası nedir? Böyle şeyler yok ama bizim okullarımızdaki özellikle özel okullarda bunlar çok revaçta.
Özel okullar
O yüzden şimdi bu yönetmelikler bizim okul sanıyorum özel okullara gelmiyor.
geliyor.
Nasıl olacak bu? Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Bir kere
Çocukların üzerindeki etkileri nedir? Sizce doğru bir seçim mi bu?
Milli Eğitim'in bütün yönetmeliklerini özel okulları da içeriyor. Bunu bilmek lazım. Yani özel okula ayrı yönetmelik, devlet okuluna öyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok yani.
Yani bir şey çıktığı vakit herkes.
Peki oyla mı? Nasıl oluyor? Hı hı.
Yani üniforma konusunda açıklık getirdi Milli Eğitim. O andan itibaren nasıl yapacaksınız? Diyor ki veli görüşü alınacak galiba %65 eğer şu veya bu yönde oy kullanırsa o yöne doğru gidilecektir diyor.
Tabii.
Hı hı.
Ama burada iki türlü değerlendirmek lazım bu üniforma meselesini. Şimdi üniforma niye vardı bizim okullarımızda? Yani hem devlet hem özel okullarda. Çünkü Türkiye'de hala daha imkanlı diyelim ailelerle imkanı daha kısıtlı olan, ekonomik anlamda konuşuyorum, aileler arasında çok büyük bir farklılık var. Yani bu pergeli Türkiye bir türlü kapatamıyor.
Birçok konularda var ama ekonomik bakımdan da var. Zaten eğitimde de var.
Ama burada biraz ailelerle ilgili sorun var bence. Yani almayabilirler.
Şimdi yani eskiden bu
Ha tabii ki çocuğumuza her şeyin en iyisini almaya çalışıyoruz ama bence yanlış.
başka ama yani bir sınıfta, özel okullarda bu problem biraz daha az çünkü az çok daha homojen sosyoekonomik backgroundlardan gelen aileler gönderiyor özel okullara. Ama devlet okuluna baktığımız vakit tabii bölgeye göre de değişmekle beraber daha imkanlı olanlarda, daha az imkanlılarda hepsi aynı sınıfta. Bunlardan çok fakir ailelerin çocukları burada ikinci planda kalabilirler ve kendilerini daha hakikaten önemsiz belki hissedebilir ama ben burada Ferhan Bey'e biraz
Şimdi söyleyeyim tabii.
Evet, nasıl
vermek istiyorum bu şeyi.
Şimdi şöyle bakın.
çocuklar üzerinde etkisi nasıl?
O uzman olduğu için.
Şimdi bakın ben estağfurullah. Ben şimdi mesela serbest kıyafete karşı değilim.
Hı hı.
Taraf da değilim. Maalesef bizim ülkemizde kervan yolda düzülüyor. Oysa ki önceden bununla ilgili bir çalışma, araştırma yapmak lazım. Şimdi Türkiye buna hazır mı değil mi inanın bilmiyorum.
Hı hı.
Nasıl bilmiyorum? Çünkü bazı yerlerde bu çok büyük problem olabilir, bazı yerlerde problem olamaz diyorlar. Bir tek şeye bırakılmış. Hakikaten bütün veliler, yani %60'ı eğer oy kullanacaksa ve karar verilecekse bu bence daha uygun bir nokta olabilir. Tamam, çünkü eğitimine bir miktar yerelleşmesinde yarar var.
Hı hı.
Eğer biz çocukların marka düşkünü, giyim kıyafete önem vermeyen çocuklar olmasını istiyorsak bunu üniforma giydirerek de sağlayamazsınız.
Burada aileler bence devreye giriyor. Kesinlikle aynı şey çünkü değişen bir şey olmuyor.
Bunu Gülgün Hanım çok güzel söyledi.
Şimdi onu söyleyecektim.
Sevgili Gülgün,
Demiş ki Çinlilerden dolayı çok ucuz, bununla alakası yok ki bizim çocuklarımız maalesef artık her şeyi biliyorlar.
şimdi şöyle, şimdi bakın fırsat,
Yani neyi Çin'den geldi, neyi Amerika'dan geldi, neyi...
Fırsat eşitliğinden var, evet.
şöyle fırsat eşitliği yaratmak kadar bunu bir fırsat da görmek lazım. Yani eğer çok marka giymekten vazgeçmek istiyorsak bunu bir müddet sonra çocuklarımız kendi kıyafetlerini önemsememeyi öğretmemiz gerekiyor. Ancak biz
Peki işte bunu nasıl öğreteceğiz? Yani biz aile olarak mı öğreteceğiz yoksa okulda mı öğretmenleri tarafından mı öğretilecek?
bizde o aile o bilinçte olmadığı takdirde bu daha büyük sorunlara sebebiyet verebiliyor.
Hı hı. Kesinlikle. Ya çünkü ben bir aile tek başına bir birey olarak ben ne yaparsam yapayım diğer arkadaşları farklı
Tabii. Ha.
Evet.
giyim kuşam tarzı içerisinde olurlarsa benim elimden gelen bir şey olmayacaktır. Çocuğum üzülecek diye bu sefer almaya çalışacağım. Bu sefer herhangi bir değişiklik olmayacak ortamda.
Biraz önce sizin bahsettiğiniz okullardaki uygulama ayda bir defa serbest kıyafet. İşte bu budur. Yani evet bizim bir şimdi üniformaya biraz da biz aidiyet olarak da bakıyoruz.
Tabii.
Yani bir okul kültürünün bir parçası olarak da görüyoruz aynı zamanda.
Kesinlikle ben de çok katılıyorum.
Bir özel okuldan bahsettiğim için böyle rahat konuşabiliyorum.
Disiplindir bence üniforma.
Fakat ayda bir defa da olsa o çocuğa yarın sen okula ne giymek istiyorsun seçeneğini vermek de onun bir karar vermesine, bir seçim yapmasına da olanak sağlamaktır.
Tabii, kesinlikle.
Bu önemli bir şey. Ben bunu vurgulamak
Yani
Ama yani onun istedikleri de olduğu zaman yani <laughs> bazen öyle bir kombinasyonlar çıkıyor ki ortaya.
istiyorum. Ama her <laughs>
bunu
Şimdi evet
olursa o kadar
devlet okulları
biraz büyüdü ama.
kolay değil.
da, bunu devlet okulları da tercih edebilirdi.
Evet.
Yani bir gün serbest kıyafet tercih edebilirlerdi.
Mesela. Hı hı.
Tabii okul kıyafetleri şimdi eskiden sadece beyaz, siyah önlük vardı.
Önlük, beyaz yaka vardı.
Beyaz yaka.
Evet.
Evet.
Sonra mavi önlüğe döndü.
Maviye geçmek.
Evet.
Sonra her okul artık kendine özgü kıyafet geliştirdi.
Evet.
Her okulun ayrı kıyafeti vardı. Yani aslına bakarsanız okulun kendi kıyafetleri vardı. İşte o ilk öğretim başka, o lise başka, bu lise başka giymeye başladı. Eskiden lisede de sadece kızlar lacivert giyerlerdi.
Evet, lacivert kent giyerdik tabii.
Değil mi böyle bir, değil mi?
Beyaz gömlek, kısa kollu ve yakalı tabii.
Öyle bir şey giyilirdi. Şimdi gitgide bakın okullar kendi özgürlüklerini ilan ettiler.
Evet.
Gitgide bu şimdi kişiler kendi özgürlüklerini ilan ediyorlar, ettirilecek. Ha çok eski yıllarda kolejde okuyorsanız bir de şapka takıyormuşsunuz galiba erkekler, değil mi?
Saint Joseph'liler öyleydi.
<laughs>
Amerikan'da ise tamamen farklı bir üniforma şekli vardı. Devlet okullarına hiç uymayandı.
Hiç uymaya.
Onlar tamamen kendi özgün üniformalarını giyiyorlardı.
Ha, giyerlerdi.
Saint Joseph'liler de kep takıyordu.
<laughs> Kep takıyorlar.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla bu şimdi bir aidiyet duygusuyla doğru orantılı.
Evet.
Ama ben yine şunu destekliyorum. Burada tabii velinin kararına bırakmış olmak da bu ülkedeki çoklu değer yargılarına da risk oluşturabilecek bir nokta.
Doğru. Doğru. Biz
Yani başka bir yerde, çok özür dilerim ama şu da çıkabilir. %60 çocuklar işte etekleri topuk diz bileklerinde olmalı.
evet. Olmalı, evet.
%60 çıktı.
Evet.
Şimdi onlar onu mu giyecekler?
Evet.
Peki şimdi kıyafet serbestliği diyoruz ama şimdi serbestlik aslında adı altında.
Evet, evet.
Yani tayt giymek yasak, dizüstü giymek
Yasak şu anda tabii taytlar.
Evet.
yasak, yani vesaire bir sürü bir sürü yasak var aslında.
Yasak. Evet. Kolsuz. Öğretmenler için galiba kolsuz giymek yasak, değil mi? Ben o yani büyükler için yönetmeliği
Çocuklar için de geldi o.
Peki biz bunu çocuklara nasıl anlatacağız?
çok iyi bilmiyorum ama
Yani diyelim benim çocuğum dedi ki ben bunu giymek istiyorum. Hayır, yasak.
Serbestlik gelmedi aslında. Sınırlar açıldı.
gene. Hı hı, evet.
Bence de yani adı üstünde aslında serbestlik.
Şort yasak mesela.
Evet.
Tabii tabii birçok şey yasak.
Ama şunu söyleyeyim, bu Danıştay'a gitti. Şu anda bununla ilgili davalar açıldı ve Danıştay'a gitti.
Hı.
Danıştay'dan yürütmeyi durdurma kararı çıkabilir. O yüzden de şu anda herkesi mecburi tutmadılar. Hala okullara serbest kıyafete gidenler gitmeyenler rahat.
Zaten önümüzdeki eğitim öğretim yılından itibaren geçerli ama bazı okullar çok fazla aceleci davranıp hemen serbest kıyafeti aslında önümüzdeki yani 2013'ün Eylül'ünden itibaren geçerli olsun düşüncesiyle Fakat bazı okullar biraz aceleci davrandılar.
Peki eğitim verildi mi İclal Hanım? E nasıl olsa olacak deyip. <laughs> Aha. Peki Milli Eğitim Bakanlığı'ndan siz herhangi bir eğitim aldınız mı? Mesela öğretmenleriniz bu kıyafetle alakalı, işte yasaklarla alakalı öyle bir eğitim.
Yok, hayır, hayır, böyle bir şey yok. Yazılı olarak geliyor. Zaten okullara Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yazılı olarak gelir
Hı hı.
Tabii tabii.
bunlar.
Keşke böyle bir ön, hani Gülgün Hanım'ın dediği gibi, keşke bir ön çalışma yapsalar, değil mi?
Evet. Yok ama işte demin benim bahsettiğim konu da buydu zaten. Yani bırakın üniformayı, eğitimin içeriği veya yapısıyla ilgili olan çalışmalarda bile gerek 8 yıllık kesintisiz mecburi eğitim, gerek şimdi 4+4 12, onda bile bir ön hazırlık değil mi?
Hı hı.
Gönül isterdi ki işte Ferhan Bey gibi uzmanlar, eğitim fakültesinden profesörler birazcık bu konuyu konuşsunlar, biraz tartışsınlar ve böyle bir ortak bir noktada buluşularak bir şey çıksın ama bizde biraz
Bu tabii. Bu biraz tabii. Aynen öyle. Ve bir pilot bölge uygulaması yapılır.
Belki yapıyorlardır.
hızlı, evet.
Efendim pilot bölge uygulaması olması lazım. Mesela o da yok.
Hiçbir, evet, böyle bir ön çalışma bizim her iki sistem değişikliğimizde de ya çok kısıtlı oldu ya da olmadı.
Pilot bölge. Tabii.
O zaman okullar kendi içinde mi yapılanıyor?
Ben
Yani siz kalkıp öğretmenlerinize siz mi anlatıyorsunuz?
evet.
Yani size anlatılanı.
Evet, evet, evet. Biz öğretmen eğitimine çok önem veriyoruz.
Aynen öyle.
Yani mesleki eğitim olarak çok çok önem veriyoruz.
Evet, birebir biliyorum. Öğretmenlerimizden çok memnunuz.
Bu önemli bir şey çünkü her insanın hele şimdiki o hızlı hayatta kendisini çok çabuk yenilemesi lazım.
Tabii.
Çok çabuk değişiyor. Öğretmen öğretecek kişi olduğuna göre onun en önde gitmesi lazım ve o kadar hızlı, özellikle teknoloji ilerliyor ki öğretmenlerimiz buna ayak uydurmada zorlanıyorlar.
Tabii ki.
O yüzden bu yenilenme çok önemli.
Tabii yani bilecek ki öğretecek, değil mi? Peki ben burada aslında şunu çok merak ediyorum. Siz Amerikan Koleji mezunu olarak neden bir Fransız lisesine ön ayak oldunuz böyle bir konuda?
Çünkü benim çocuklarım orada okudular. <laughs> Benim eşim Saint Joseph Lisesi mezunu. İki oğlum var.
Çok sahip çıkıyorlar Saint Joseph'liler birbirlerine.
Onlar da, evet, doğrudur, doğrudur. Amerikanlar da öyledir.
Peki şuna inanıyor musunuz?
<laughs> Şimdi ben
Şimdi ben de Bilgi Üniversitesi İletişim mezunuyum. İngilizce hayatım boyunca, yani o yaşa kadar hep İngilizce eğitim aldım.
evet, İngilizce. Evet.
Kızımı da okula verirken şunu düşündüm. Dedim ki İngilizce hayatı nasıl olsa bir şekilde öğrenecek. Ama Fransızca artikülasyon, diksiyon bakımından çok zor bir dil. Bunu bu yaşta öğrenirse ancak diğer dilleri de akabinde öğrenir.
Evet.
Peki şunu sormak istiyorum. Şimdi bizim okulumuzdan mezun olan, isim vermeden hemen sorayım. Çocuk. Şimdi kaç dil bilerek mezun olacak? Sadece Fransızca ile mi mezun olacak?
Hayır.
Yoksa akabinde İngilizce ve ekstra İtalyanca?
Fransızca, İngilizce iyi derecede. İyi derecede deyince bu çok fazla bir şey ifade etmiyor.
Peki mecbur mu, seçmeli mi bu ikinci dil?
Mecbur, mecbur, mecbur ve artık 4 yaştan itibaren İngilizce'de başlıyor.
Mecburi.
Saatleri tabii Fransızca daha ağırlıklı. Fransızca gerçekten anahtar bir dil. Çünkü İspanyolca, İtalyanca, Romence gibi Latin kökenli dillere büyük bir kapı açıyor. Büyük bir kolaylık.
Bu halde bir çocuk yani 4 yaşından itibaren birkaç dili aynı anda öğrenebiliyor yani.
Öğrenebilir. Evet, biz zaten geçen yıllarda belki hatırlarsınız 2 tane sempozyum yaptık ve özellikle geçen yılki 2011'de yaptığımız erken yaşta dil öğrenimiyle ilgiliydi ve bununla ilgili profesörler davet ettik.
Hı hı.
Acaba bu hani önce ana dili mi öğrenilsin, arkadan diğer diller mi gibi, artık hele şimdi beynin resmini çekebiliyorlar. Hani araştırmaya da tabii ki yorumlamak çok önemli ama oradaki verilerden de yola çıkarak ne kadar erken yaşta beyindeki çekmeceleri diyeyim ben.
Hı hı hı.
Siz beni düzeltin çünkü benim uzmanlık alanım değil tabii ki.
Tabii estağfurullah.
Estağfurullah.
Beyindeki çekmeceleri ne kadar çok çoğaltırsak <laughs> ne kadar çoğaltırsak o zaman bu ileriye yönelik çok büyük bir açıklık getiriyor ve dil öğrenimi de bunun içinde, müzik öğrenimi bunun içinde.
Olur mu, siz birebir bütün çocuklarımızı görüyorsunuz.
O yüzden <laughs> verebildiğimiz kadar çocuklara küçük yaşlarda verebilmemiz lazım.
İnşallah, yani diyorum işte benim adıma temennim okulda okul saatleri arasında enstrümantal durumlara biraz daha ön vermeniz.
Ondan sonra uzmanlaşacaklar. Evet, evet.
Peki şimdi şunu sormak istiyorum. Şimdi çocuklar bizi dinlemiyor. Belki bu programı izliyorsa eğer kızım diyecek ki gördün mü bak işte piyanoya göndermedin beni, gönder. Şimdi bu çocuklara biz kendimizi nasıl dinleteceğiz?
Gönderin zaten. <laughs>
Sevgili Ferhan Bey, ne yapacağız?
Yok, bu saatte uyumuştur artık herhalde.
<laughs> Belki tekrarlarını yakalayacaktır. Mutlaka yakalar.
Saat
O izliyor sonra.
Belki, evet.
10'a 10 var yani.
Tamam, tabii ki yatmıştır şimdi, doğru söylüyorsunuz ama daha sonra diyor ki anneciğim programını izleyeceğim, nereden izleyeceğim?
Yatmıştır artık. Evet.
CD'yi getirdin mi? İnternette tekrarları tabii ki sürekli dönüyor.
Tabii.
Zaten hafta içerisinde de mutlaka tekrarlarımız oluyor. Buradan da onu söyleyelim. Belki yani kaçıran tekrar izlemek isteyenler olur. O yüzden şimdi merak ediyorum. Şimdi ben çocuğumu nasıl dinletmeliyim? Yani bağırmak tabii ki çözüm değil ama dinlemediği dönemlerde ne yapmalıyım? Nasıl yönlendirmeliyim?
Şimdi bu öyle bir soru sordunuz ki bu böyle bir ya bir program değil yani, böyle
Genel bir soru tabii ki ama.
<laughs>
bir saatlerce
O zaman
Kitaplar
konuşacağımız.
çok az mı?
yazılabilir.
Keşke, yani o kadar keyifli geçti
Şimdi
Kitaplar
ki.
bir çocuğa,
Keşke çok daha vaktimiz olsa ama mutlaka alacağım
yazılabilir bununla ilgili. Evet.
ben şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
sizi tekrar. Çok keyifli geçti.
Bir kişiye ya da bir birey ya da bir çocuk değil, bir çocuğa dinletmenin yolu konfeksiyon işi olmaz. Terzi işi olur. Çünkü o çocuğa ve o anne babaya, o ebeveyne özel dikmek lazım. Onların kişilik özellikleri, mizaçları, yaşam biçimleri, değerleri, dans ediş şekilleri bile çok önemlidir.
Hı hı. Tabii ki.
Mizaç özellikleri açısından dans ediş şekillerini söylüyorum.
Tabii.
Anne babanın beklentileri, anne babanın kendi çocukluk geçmiş travmaları, hepsi işin içine girer ve hepsi
Anneanneler, <laughs> babaanneler.
Evet, evet, evet.
işin içine girer ve oradaki siz evetleri hayırlara bakarsanız, kaldı ki çocuğun yaşı da önemlidir.
Tabii.
Hı hı.
Yani 3-6 yaş dönemi inat dönemidir, sonrası soyut evre daha gelişmemiştir, işlem sonrası. Bunlar hep önemli özellikler. Yani burada böyle bir taneden şunu dinlet diye bir şey mümkün değil. Ama bir gerçek var. Çocuk yetiştiren insanın sabrı olması gerekir.
Kesinlikle katılıyorum.
Sabrın yoksa, eğer sen çocuktan önce patlıyorsan, sen de çocuktan farkın yoktur.
<laughs> Eyvah, evet,
<laughs>
Tamam.
evet.
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Evet.
Çünkü o çocuk çocukluğunu yapacak, sen yetişkinsin, yetişkinliğini yapacaksın. Bir şeyi gözden kaçırmamak lazım.
Çok teşekkür ediyorum.
Çocuğu bir yetişkin konumuna getiriyorsan problem vardır. Yani ben karşıma aldım bir büyük gibi onunla konuştum dersen, vallahi ben 19 yıllık meslek hayatım var, seneye 20.
Ben hiçbir çocuğu karşıma alıp bir yetişkin gibi konuşmadım. Çünkü o bir çocuk.
Daha rahat bırakmamız gerektiğini düşünüyorsun.
Yanlışı yapacak, doğrusunu yapacak ama benim kararlılığım olacak. Belki demir bir ele pamuk eldiven takacağım. Çünkü ben çok da serbest bırakan bir adam değilimdir. Ha biraz da böyle yani o esnekliklerimiz olacak tabii ki ama belli kararlar doğrultusunda onun düşüp kalkmasına da izin vereceksin.
Ama zaten hayatta böyle değil midir?
Hayat düşe
Yani biz hata yapa
Tabii.
yani.
yapa doğruyu, insanları tanıya tanıya yanlışı.
Tabii, tabii.
Ama anne babaların bu devirde sabrı yok. Yemiyoruz, yediriyoruz, içmiyoruz, ittiriyorsunuz. Hadi bir gün belki başka programda anlatırız.
Hı hı.
Çünkü şu dönemde anne babaların çocuktan beklentileri duygusal beklentiye döndü.
Yok, ben hiç öyle yapmıyorum zaten. Çok bilinçli yetiştiriyorum kendi adıma.
Evet.
Beni mutlu et, o mutluysa ben mutluyum, o üzgünse ben üzgünüm.
Tabii ki ama mutluluk demek her şeyi satın almak ya da her
Böyle bir şey.
Evet, evet.
şeyi eline vermek demek değildir.
Değil tabii ki.
Yani küçük mutluluklarla mutlu olmayı öğrensin.
Evet.
Mutlu da olacak, mutsuz da olacak, sıkıntı her şey, her duyguyu sağlıklı bir şekilde yaşaması lazım.
Tabii ki ağlayacak da, gülecek de.
Çok bak
Bizi o şekilde yetiştirdiler. Biz iyi bir birey olarak devam ediyoruz. Umarım biz de anne babalarımız gibi.
sevgili İnci, bir şey söyleyeyim. Bak geçenlerde bir görüşmede bir çift geldi. Boşanmaya karar vermişler. Hayırlı olsun dedim ama hayırlı niye geldiniz? Dedi ki Ferhan Bey bizim işte 4 yaşında bir çocuğumuz var. O üzülmesin istiyoruz. Ondan işte size bilgi almaya geldi dedim.
Evet.
Dedim ki yani siz evet boşanmaya karar verdiniz. Hayırlı olsun ama çocuk üzülmesin istiyorsunuz. Evet. Yani dedim bir psikopat yetiştireceğiz. Bir psikopat.
Yönetmenim uyarıyor sürekli ama
Evet.
Annem baban boşanacak ve sen üzülmeyeceksin. Böyle bir şey olmaz.
mümkün değil kesinlikle.
Çocuk bazen üzülür bazen
Ama işte en orta ya da en az üzüleceği kadar. Şimdi
Ben bir şey
sınırsız.
çok güzel devam ediyoruz.
söylemek istiyorum. Evet.
Programımız çok keyifli geçti. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Rica ederiz.
Mutlaka Ferhan Bey'le de sizinle de zaten sürekli görüşüyoruz. Tekrar tekrar programımı da tekrar alacağım.
Evet.
Bugün çok güzel bir program yaptık beraber. Umarım izleyicilerimiz de beğenmiştir.
İnşallah beğenmişlerdir.
Evet sevgili seyircilerimiz, bu akşamlık da bu kadar diyoruz. Önümüzdeki hafta yılbaşı.
Evet.
Programımızın tekrarı olacak maalesef yılbaşı için. Şimdiden biz keyifle,
Evet. Çok güzel.
Evet.
sağlıkla, huzurla yılbaşını geçirmenizi diliyoruz.
Evet.
Hemen döndüğümüzde 7 Ocak'ta Nihat Bey bizimle birlikte olacak. Canlı yayında botoks uygulaması yapılacak burada.
Oo.
Tabii ki
Oo çok iyi.
<laughs> Evet.
çok keyifli olacak o da.
Çok keyifli bir şey.
Erkekler de çok ilgili botoksla vesaireyle ama kadınlar ekran başına diyoruz değil mi?
<laughs> Öyleymiş, evet, öyleymiş.
7 Ocak'ta bizi kaçırmayın.
Mutlaka.
Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yatsan Ege'nin incisini sundu.